Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Ekmekçi köyündeyiz. Babamın köyü, babaannemlere geldik. Böyle bir günümün nasıl geçtiğini anlatan bir vlog çekeceğim. Şekilde içeri giriyoruz.
Dur kız örtüm örtüm. Halime karşı beni göstereceğim.
Burası portanın altı deniyor. Değil mi babaanne?
Evet.
Bunun sebebi de koca kapılar olduğu içinmiş. Bu şekilde göstereyim.
Nereye gitti örtüm ya?
Göstermiyorum seni, göstermiyorum. Şu şekilde burada oturmaya yerler var. Böyle bahçemiz.
Eve doğru git.
Tamam babaanne.
Bak beni güldürsen neyse.
Bu ki kiraz ağacı mıydı babaanne bu? Kiraz ağacı mıydı?
Ee,
Kiraz ağacımız.
hani buzdolap poşetimi getirme, nereye koydun Gülseren Gülseren?
Verdim ya onlara.
He? Aç aç kapıyı aç.
Verdim.
Bu da kışlık odunlarımızı biriktiriyor babaannem.
Yuva yapar.
Çiçekleri babaannemin.
Ne orada yapar? Poşet alıyor taşıması kolay olsun.
Burada fırın var. Şöyle fırını da göstereyim. Kerpiçten fırınımız. Şu şekilde.
Ya karışma kime şurası mı?
Sıra senin değil. Sıra senin değil. Kimle kim kaldı?
Kamera, kamera çekecekler size.
Beni çekmesin. Benim gözlerim ağrıyor.
Burada da babamla amcam etleri hallediyorlar. Amca. <laughs> Çekiyorum çekiyorum sizi, videodasınız.
Zeki Müren de görecek mi bizi?
Görecek galiba.
Bu bıçağı daha kesin.
Burada da bahçemiz var.
Geliyor mu Ayşe, Ay, Zeynep geliyor mu?
Şurada biberler var. Çilekler var.
Ya öyle yiyemez ki. Sen bunları hiç bu şekilde yedin mi?
Şurada dolma biberleri var. Normal biberler var. Daha büyüyecekler. Şurada. Patlıcanlar varmış burada. Ben de görmemiştim onları. Şöyle.
Var dedi attım mı?
Şöyle evi de göstereyim. Bu da evin önü. Babaannemin arka tarafta da bahçesi var.
O daha iyi güzel.
Her yer çiçek gördüğünüz gibi. Babaanne burada bir şey ekili değil ya. Buraya bir şey ekmemiş. Normalde burası da ekili oluyor. Bu da evin arka tarafı.
Bunun üstüne, bunun üstüne mi yaparım şeyleri, kıymaları?
Evet. Bana hiç fark etmez. Sen ona göre yaparız.
Ya işte burada otur, beş dakikada yapın doldurun lan.
Ha, doldurmaya doldururuz.
Buzluğa poşeti nereye koydum dedim ya.
Gel bak orada bak.
Daha ya.
Gel getir oraya.
Getir ver onu vereyim. Şey, on kere koyuyor.
Sen ver bana. Ona göre sen bana kadar bırakalım.
Sen bak şey kadar bırak.
Kız kendine nasıl?
Öyle mi? Ona bunları şey özel gibi ya bu şeyin şimdi ne çektin ha?
E o dedi o kadar yeter.
Yeter ama yağlı şimdi bunları nereye koyacağız?
Burası da evin içi. Burası salon gibi.
Onları da her seferinde biraz biraz kuşlar onların içine atsın. Biz öyle yapıyoruz.
Burada babaannemin sobası var.
Çıkarırken yağ içine veriyoruz.
Şöyle. Burada bir tane oda var. Duvarlarda hepimizin küçüklük resimleri var böyle. Kardeşimle ben.
Burada da Hikmet ablam. Her yerde anılar var. Burada Yiğit. Kardeşim tekrardan. Burada da dedem var. Dedem vefat etti. Burası da diğer bir oda. Şöyle hatta size şunları yaklaştırayım, göstereyim. Çok hoşuma gidiyor babaannemin bu eşyalarını kurcalamak. Hatta birçoğunu da bana verdi benim evimde. Bu şekilde fincanlar var. Bunlar sadece burada duruyor. Asla ellenmez. Bunlar da şöyle göstereyim. Çok güzel. Ben söyleyeyim de babaannemden isteyeyim bunları. Burada da eski sürahiler var.
Onu niye çıkarttın? E sen dedin ya köpeği.
Şöyle duvarda babamın eski hali, amcamın eski hali var. Burası da mutfağı babaannemin. Burası da yatak odası. Valizlerimiz var burada. Şimdi bahçemize gidiyoruz bizim. Anne. Hadi bahçeyi gezelim.
Şey, hor, tankere su dolduracağız şimdi. Sen geç.
Nerede tanker?
He, mavi poşetle sarılık ya.
Şöyle göstereyim.
Bunlar fasulyeler.
Hangiler?
Bak onlar öndeki sırıklılar fasulye. Şunlar kabak. Sen onları ver bak.
Ama içinde yok sanırım. Çok büyümüş onlar canım. Anne bunlar nasıl kabak böyle?
Kızartmalık kabakta da tohumluk kalmıştır. Büyük değil mi?
He evet, çok büyük tohumluk kalmış bunlar. Yok. Ha var. Şöyle. Şöyle minnak bir karpuzumuz var. Bunlar fasulyelerimiz ama toplamışlardı. Görmüyorum şu an. Şuralarda birkaç tane var böyle.
Şurada da var. Burada domateslerimiz var. Şöyle.
Lan abla.
Ne oldu? He?
Aşağı atlattırma beni. Çok tatlı lan. Ya abla değil. Gel.
Şöyle göstereyim içinde.
Bebeğim hadi gel. Hadi gel şunu ver de dolduralım. Babam sonra.
Şöyle ileride burası komple biber sırası. Dolma biberi, normal e, kıl biberler. Şurada kabaklar vardı sanırım. Bamyalara doğru gidelim. Şöyle şurada bamyalar var. Büyükler kalmış tohumluk. Şurada yeni çıkanlar. Şurada kavunlar var. Şimdi kavunları göstereyim. Şu. Şurada da var bir tane minik. Şurada çok minik varmış bir tane karpuz.
Ama kökleri ezilmiş galiba bazıları.